Herkese merhaba. Bugünkü konumuz Amazon Prime. Amazon Prime Türkiye'ye geldi. Ama nasıl geldi? <laughs> Nelerle geldi? Bizim en çok kullanacağımız seçeneklerden bir tanesi Prime Video özelliğinin olması. Bu Netflix'e, BluTV'ye rakip olabilecek türde bir özellik. Fiyat konusunda tartışılmaz bir fark var aralarında. Amazon Prime'ın ücreti 8 lira. 7.99 8 lira. BluTV'nin ücreti 22.90 yani 23 lira. Netflix'in de 17.99 18 lira ve sadece bir ekrandan izleyebiliyorsun. Buradan fiyat açısından hepsinden öne geçti. Size olumsuzluklarını biraz söyleyebilirim. Film seçeneği çok fazla yok. Dizi seçeneği çok fazla yok. Zamanla artacağını düşünüyorum. Netflix'te ilk Türkiye'ye geldiği zaman çok az dizi film seçeneği vardı ama zamanla arttırdı. Amazon Prime'da da aynısı olacaktır. Onun yanı sıra altyazı seçeneği sadece var. Dublaj henüz yapılmadı. En güzel yanı da 30 gün boyunca ücretsiz kullanabiliyorsunuz. 30 gün sonrasında da 8 liraya devam edebiliyorsunuz. Peki bu 8 liranın içinde neler var derseniz hemen ona bakıyorum, size söylüyorum. 8 liranın içerisinde Amazon'dan yaptığınız bedava ve hızlı kargo seçeneği var. Bu belli yerlere veriyor bedava ve hızlı kargo seçeneğini. Onu size aşağıya linkini bırakırım. Oradan zaten görebilirsiniz. İstanbul, Ankara falan olması lazım. Yani belli yerlere ve belli ürünlerde bedava ve hızlı kargo seçeneği veriyor. Prime Video'dan bahsettik zaten. Daha da onu inceleyeceğiz ekranlarını. Belli ürünlerde, Amazon'da belli ürünlerde bir indirim oluyor. Ve bunu siz yarım saat önceden, ya mesela şu anda açılacak sistem size yarım saat öncesinden açılıyor. Böyle bir güzellik yapıyorlar size. Ama bunun için 8 liranın içinde bunun olması çok büyük bir avantaj. Umarım fiyatı arttırmazlar. Prime Gaming seçeneği de var. Bunda daha çok oyun delileri için bence güzel bir şey olacak gibi. Birçok her ay belli oyunlarda ücretsiz indirme hakkı verecekmiş sanırım. Onun dışında Twitch.tv kanalı varmış. Ben henüz Twitch'e giriş yapmadım, izlemedim de. Benim çok ilgim yok ama Twitch üzerinden fazlasıyla yayınlar yapılıyor, izlenmeler oluyor. Bir not da vereyim, Twitch'in sahibi Amazon. Bu da birçok kişiye ulaşmasını sağlayacak büyük ihtimalle. Şu ana kadar ben hiç izlemedim ama böyle bir seçeneğim olursa belki de girip izleyebilirim. Video seçeneği özellikle ben ağırlıkla bunun üstüne konuşmak istiyorum. Netflix'te çok fazla içerik yığını var. Birçoğu güzel, birçoğu kötü, bilemem artık. Kişisel bir tercih bu. Ama bir süre sonra sıktığını hepimiz biliyoruz. Hani yeni bir şeyler arıyoruz ve yeni bir şeyleri bulmak zor olabiliyor. Bu bizim için güzel bir şey olacak. Birçoğumuz Disney Plus'ı bekliyorduk. Ama ondan önce Amazon geldi. Bizi mutlu edeceğini düşünüyorum bu konuda. İleriki zamanda da seçeneklerini arttıracaklardır. Şimdi nasıl üye olacağız onu izleyelim. Üye olması kolay. Çok fazla uğraştırmadı beni. Bir 5 dakikamı, yani birkaç dakikamı aldı. Çok fazla uğraştırdığını söyleyemem. Ana yüzünü sizinle birlikte inceleyelim.
Daha sonrasında telefonuma da uygulamasını indirdim. Telefon ana yüzü de benim hoşuma gitti. Gayet kullanışlı olduğunu gördüm. Sadece söyleyeceğim çok az seçenek var. Bunlar da zaman içinde zaten gelişecektir. Yani bir şey kaybetmezsiniz. Hemen ya iptal seçeneği de kolaymış. Henüz ben öyle bir şey yapmadım ama iptal seçeneği hakkı da var. Hani belli bir taahhüt süresi size vermiyor. O yüzden bir ay ücretsiz deneyebilirsiniz. Daha sonrasında beğenmezseniz de iptal edip 8 lira vermek zorunda kalmayabilirsiniz. Ama bayağı bir fazla seçeneği var. Amazon'dan ben şu ana kadar çok alışveriş yapmadım. Hatta hiç yapmadım galiba. Ama bu seçeneğim varsa ileriki zamanda değerlendirebilirim. Amazon olmayan, Amazon'dan alışveriş yapmayan müşteriyi kaplayabilirim bu konuda. Şöyle bir şey denedim. Hem telefondan hem de bilgisayarımdan aynı anda film açtım. Farklı filmler açtım. İzleyebildim. Herhangi bir ekran kapatması bir şey yapmadı. Farklı internet ağlarından girildiğinde belki izin vermeyebilir. Onu da deneyeceğim. Eğer bir gelişme olursa yazarım ama şu anda iki ayrı ekrandan bana izleme hakkını verdi. Bir de telefondaki arayüzüne bakalım. Benim gayet hoşuma gitti. Çok şey değil. En güzel yanlarından bir tanesi Netflix'te yapmış olduğumuz gibi evde indirip dışarıdayken izleyebiliyoruz. Bu bizi en çok metroda galiba işimize yarıyor. Bence ekran seçeneği, yani ekran yüzü benim hoşuma gitti. Sadece seçenekler az. O da zamanla artacaktır. Diyeceklerim film türlerine göre ayırmış zaten. Aynı Netflix'te alışık olduğumuz aslında ekran gibi. Siz deneyip bana deneyimlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Ya da bunu daha önceden kullanan var mı? Onu da paylaşırsanız çok sevinirim. Video izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.